SSK, Bağkur ve emekli sandığına tabi emeklilerin de maaşlarının Temmuz ayına dönük hem enflasyon farkı hem de refah payı farkının beraberce ele alınacağı bir düzenleme de gündeme gelecek. Bu düzenlemeler meclisin yeni dönemde ilk faaliyeti olacak dedi. Teklifin bu hafta ya da en geç gelecek hafta görüşülmesi bekleniyor. Memur ve emekliye Ocak ayında %15,4 çıkan 6 aylık enflasyona rağmen %30 zam yapılmıştı. Temmuz ayındaki zammın belirlenmesinde gösterge olacak 6 aylık enflasyon için Haziran enflasyonunun belli olması beklenecek. O da 5 Temmuz'da ilan edilecek. Geçen hafta açıklanan ilk 5 aylık enflasyon ise %15,26 olmuştu. Buna göre, memur ve memur emeklisinin ilk 6 ay için aldığı %8'lik toplu sözleşme zammının üzerine ilk 5 ayda çıkılmış oldu ve şimdiden fark %7,26'ya ulaştı. Artı %6'da toplu sözleşme zammı var, bunun üzerine de refah payı eklenecek. En düşük memur maaşı şu sıralar 12.000 lira civarında. Bu maaşın net 22.000 liraya çıkarılması demek %83 zam anlamına geliyor. 22.000 liranın üzerinde alan memur maaşlarına yapılacak zam ise meclisteki düzenlemeyle netleşecek. Emekli maaşı zam oranı için ise ilk defa kademeli zam artışının gündeme gelmesi bekleniyor. Böyle bir ihtimalin artmasında daha önce 5.500 lira olan en düşük emekli maaşının 7.500 liraya çıkarılması etkili oldu.